Merhaba, ben Emir. 35 yaşında ve bir çocuk babasıyım. Yaklaşık 5 yıl önce kronik böbrek yetmezliği tanısıyla diyalize girmeye başladım. Bu durum ilk başlarda bana çok normal geliyordu. Ancak zaman geçtikçe kendimde değişiklikler olduğunu fark ettim. Sürekli ilaçlar kullanıyordum. Artık eskisi gibi uyuyamıyor, istediğim her şeyi yiyemiyor, kendimi toparlamıyor ve hiçbir duruma konsantre olamıyordum. Konuşmak istemememden dolayı da insanlarla iletişim problemleri yaşıyordum. Kısaca eskisi gibi sosyal bir çevrem yoktu artık. Kendimi yapayalnız hissediyordum. Çalışmış olduğum işten ayrılmak beni daha da yıpratmıştı. Hiçbir şeye yetmeme duygum beni daha da öfkelendirmiş, kendimi eskiden daha endişeli, umutsuz ve yorgun hissettiriyordu. Çocuğuma ve eşime olan sorumluluklarım arttığı için de vicdani yönden kendimi kötü hissediyordum. Çok geçmeden anlamıştım ki bu rahatsızlığım benim de psikolojimi çok kötü yönde etkiliyordu. Üstüne üstlük son zamanlarda ortaya çıkan virüs nedeniyle seanslarım azaltılmıştı. Kronik rahatsızlığım olduğu için az olan sosyal yaşantım da tamamen kısıtlandı. Bu durum beni çıkmaza sürüklemeye başladığından çok mutsuzdum. Eşim benimle birlikte perişan oluyor ve sürekli araştırmalar yapıyordu. Ta ki bir gün şans eseri depresyon hakkında yazılan bir köşe yazısına denk geldik. Ve bu belirtilerin bende de olduğunu fark ettik. Hemen hastanede bulunan bir psikiyatri doktoruna randevu aldık. Çünkü ben bu durumdan çok sıkılmıştım ve kurtulmak istiyordum. Her ne olursa olsun tedavime devam edeceğim, yılmak yok. Hastanede bulunan psikiyatri doktorumla seanslara başlamıştık. Bana gerçekten depresyon tanısı koymuştu. Doktorumun tanımladığına göre depresyon, nasıl hissettiğimizi, nasıl düşündüğümüzü ve nasıl davrandığımızı olumsuz etkileyen yaygın ve ciddi ancak tedavi edilen bir tıbbi hastalıkmış. Yani korkulacak bir şey yok. Herkesin yaşayabileceği bir durum. Bana terapileri bırakmamam konusunda çok kez uyarısı olmuştu. Bu süreç içerisinde en büyük ikinci destekçim ise eşimdi. Psikiyatri doktorum eşimle de sık sık konuşuyordu. Bir süre sonra birlikte seanslara girmeye başladık. Düzenli periyotlarla gittiğim seanslardan artık daha mutlu ve enerjik hissederek çıkıyordum. Evet, bu zaman aldı ama artık hayata daha fazla pozitif bakabiliyordum. Şimdi ise pandemi nedeniyle online olarak terapilere devam ediyorum. Sonuç olarak bu süreçleri yaşamış ve hala yaşayan biri olarak depresyon geçici olabilir veya uzun vadeli yaşanan bir durum olabilir. Bununla birlikte görmüş olduğumuz tedavi genellikle semptomları daha yönetilebilir hale getiriyor.
Depresyon semptomlarını yönetmeyi öğrenmek ise kaliteli bir yaşam sürmenizi sağlıyor. Sizlere tavsiyem, eğer depresyonda olduğunuzu düşünüyorsanız mutlaka bu durumu yönetmenize yardımcı olmak için bir doktora görünmeniz ve iyi sonuç verebilecek bir tedavi planı oluşturmak için adım atmalısınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.